Merhaba arkadaşlar, ben AcemiGaming T R'dan Ataberk.
Ben de Ali.
Ee, bugün size LoL videosu çekeceğiz. Bu ikinci videomuz. İlk bir video çektik. Bir yirmi sekiz dakikasını falan sizinle paylaşacağız. Geri kalan kısmı teknik bir küfürleşme nedeniyle <laughs>
<laughs> Teknik küfürleşme. Aa, makineye küfür etti adam direkt.
koyamamaktayız. <laughs> Ee, teknik bir küfürleşme nedeniyle koyamayacağız. Ama zaten ben o yirmi sekiz dakika daha iyiyim. Sonra çok bozuyorum. <laughs>
<laughs> Early game olduğu için.
Aynen. Zaten orada sonrası yok size. <laughs>
Hani kaybettiysek yoktur.
Aynen. Yalnız benim F P S yedi falan ha.
Ben bilmiyorum, şu an oyuna gireyim. Büyük ihtimalle benim de öyle olacak. Videoyu alıyorum. Bilgisayar zaten ısındı.
Aynen. Zaten gecenin dördü. Karşıda suikastçı Master Yi var ya.
Teemo var, Teemo.
Sen gene mi team oldun?
Gene mi lan? İlk defa aldım o Teemo'yu neredeyse. Yani evet.
Sen şimdi mid mi gideceksin? Ben kimle gideceğim?
Git Darius'la git. Voli'yle git. Kha'Zix'le git. Ne bileyim, git biriyle.
Kha'Zix bizde mi lan?
Kha'Zix bizde tabii.
Ben de daha bağlanamadı o.
Ben de bir tek sen kaldın, yüzde doksan yedidesin.
Ben de kendimde doksan dokuzdayım. Ali, oyuna girdiğimizde bir videoyu durdur, tekrar başlat.
Neden?
Bir sen yap dediğimi. Bir iki saniye bir, bir benim konuşmam geliyor mu bak. O hani audio multi channel şeyi kapattık ya.
Kapatmadım ben.
Nakliye.
Aç, açtım sonra tekrar.
Benim sesim geliyor mu yani?
Ayrıca geliyor abi, denedik ya.
Tamam. Hani şimdi bir, bir beş saat oynarız falan, boşa gider. Yaşamışlığımız var biliyorsun.
<laughs> Aynen. Hadi baş, başlasın abi.
Kha'Zix de çok vahşi.
Emredin liderim.
Oyunun sesinin kapalı olması da kötü be.
Herkes Türk. Bir tek Cho'Gath'ın ismi Türk ama. Yakalarsam ama.
Yakalarsam ama o aslında.
Neler neler.
Olaylar olaylar oğlum.
Ben hayatımda bu kadar oyunun kastığını görmedim.
Ben altmış F P S oynuyorum. Yani kırk sekiz oldu birden de.
altı F P S öyle oynuyorum hacı.
Sen ne yapıyorsun ki yine? Evet, sen vol ile kaldın abi.
Alt tab yapamadım resmen. Arkadan Movie Maker çalışıyor ya kanka, ondan ya.
Kapat.
Ha, kapat. Action'ı kullanıyorum. Yuh.
<laughs>
Ali ne yaptın?
Teemo'nun en sevdiğim yanıdır abi.
Ne mi?
Yani early game'de yapabileceğin en güzel şey. Yani E skill'ini aç. Bir de bio hasarı verebiliyorsan yaşadın.
E tabi sende rün var.
<laughs> Biraz öyle evet.
Ben kime kaldım? Ben yukarı kaldım. Voli. Geliyorum pampa.
Ben direkt bir hançer bir tane de potu aldım direkt. İlk,
Aa ben pot almadım. Ya.
ilk kill'i sağ olsun Team hocam verdi.
İstesen bir daha alırsın ha.
İstesem bir daha alırım, istemiyorum.
Oha, benim karşıma Olaf geldi.
Master Yi geldi bir de. Q'ları uçacak.
Bana vuran oç. Oha, ne yaptı la Voli? Voli dedim, bizim oranın ilk klini alıyor.
Hemen iki olmam lazım abi benim. Hı, hop oldum.
Oha, anca üç tane minyon kesebildim. Benim için bir utanç. İki kere E Q atabiliyorum. Kim öldü lan?
Hop ikinci kill. Hayır, kule altına girdi ya.
Oh.
Lag girdi abi.
Üf. Bizim adam da burada şey atıyor ya. Adam base attı.
Atabilir hocam. Yer değişiyor çünkü. Kha'Zix geliyor yanına.
Harbi mi?
Hı hı.
Kha'Zix gene aşağı gidiyor.
Alo. Nereye gidiyor? Ya
Keşfe çıkıyorum.
ne yapacağım ben burada? Üç kişiyle mi takılayım? Uuu yavaş yedim. Zaten hareket etmiyordum, yavaş yedim. Ne yapıyorsun?
Kha'Zix mal mı diyeyim ne diyeyim.
Hop, iki, üç, dört.
S S diyorum, adamı öldürdüm.
Nerede lan?
Öldürmüştüm abi adamı. S S diyorum üstüne bir de.
Hop, iki, üç, dört.
Bu Kha'Zix ne yapıyor?
Gank deniyor aklınca da. Yiyecekler onu.
Hazırım.
Push me and then just touch me. Bak ben öldükten sonra deniyor hayvan herif. Geber orada hem. Oho onu da yediler.
Hazırım.
Geri, geri zekalı herif.
Abi sen
Pusmuş bir de orada. Çıktı arkamdan. <laughs> Döndüm aldım. <laughs>
ne ulan adam?
Yok be. Rün yok. Bir şey yok. Yazık.
Oha gördün mü ne oldu?
Aa, görmedim.
Master Yi dolaşmış dibime girdi. Bir saliselerle falan kaçtım ya.
Abi Cho'Gath ışınlandı, onu da alıyorum şu an.
Vallahi aldı hayvanı. Push me.
I love Teemo.
Bu biraz yakacak.
I love you too. Oha.
Thanks canım.
Dört olamadım ya.
Emredin liderim.
Tamam, bu kadar da canla da dalamam.
Ya bak uzaktan vurup duruyor oç. Push me.
Çok zor, çok zorladım sanki.
And just touch me.
İki, üç, dört.
You are my sex boy.
Satisfaction.
Abi biz gidemiyoruz ha buradan.
Ya
Olaf yavaşlatıyor. Bu Master Yi Q atıyor benim gibi. Sonra yaşananların hepsi meğer birer yalanmış. Öldüm ha.
fark ettim. Olaf'ı yakalayacak orada. Bir sıçrarsa sıçrayı açmıştır herhalde. Geri zekalı.
Aha öldü. Aha. Aha.
Yok abi, o canlı dikenler tuttuktan sonra ölmez o.
Emredin liderim.
Hep ben ölüyorum ya. Ali Ganga geleyim mi? Gelemiyorum ki.
Keşfe çıkıyorum.
Yalnız adamın seviye başına e, artışı çok fazla.
Kimin?
Büyük, karşındaki Team'ın seviye başına büyücü artışı fazla.
Sonuç olarak
Tam teçhizat hazırım.
Şu an fazla şey var mesela bende.
yani ağzına sıçabilir mi?
Yo.
Kısacık bunu söyle.
Sence?
Emredin liderim.
Hı hı. Abi adamı kaç kere aldın?
Bir kere çok atı, dört kere de on aldım.
Yuh. Kaç kere öldün?
Bir.
Minyon kesemedim ya.
O da kule yüzünden.
Q'yu açtım bekledim resmen. Uç, bak yavaşlattı salak sanki bok yaptı. Kule altı savunma takılak biz.
Tam teçhizat hazırım.
Geliyorum arkanızdan, geleceğim en azından. Adam önce Nashor'un dişi çıkıyor birader. O zaman ben niye önce facia çıktım ki? Of, yanlış item çıktık yine.
Ben S S M verdim aga.
Keşfe çıkıyorum.
Tamam. Aldım zaten. Ne konuşuyor bu? Lan ölüyorum. Senin ben ebeğin. Lan ölmedi. Ne kadar canla kaçtı gördün mü?
Hı hı. Şu an buraya bakıyorum ben.
Sıçra da yokmuş var ya. Abi adam kasmış mı ne yapmış ya? Master bağı çakıyor.
Emredin liderim.
Bana gelecek onlar.
Çabucak.
Hayvan bırak da gelsin.
Yürüyen parayı.
Aynen. Bu ne işe yarıyormuş? Işınlasıcı.
Hazırım.
Oo. Çizmemi efsunladım lan. Şimdi ışınlan sıçra ve
Psikopat mısın?
İki, üç, dört.
hayaletin e,
Master Yi buradan gidiyor. Ben de buradan arkasından gidiyorum.
Keşfe çıkıyorum.
benim lafımı da götüme tıktım. O ki açmış.
Fark ettim, biraz öyle oldu.
Kimse orada seni ellemedi.
Emredin liderim.
Çünkü ikisini de çok rahat alabilecek durumdayım. Ama mid, midde kulem gidiyor.
Ben de iki tane minyon kesersem şanslı hissediyorum kendimi.
Midde kulem gidecek. otuz iki sıfır.
Işınlanım olsa ilk oraya giderim.
Hazırım.
De rahat ol, ben onu indireceğim oradan.
En azından para geldi. Lan bari şey boş gitmesin. Kaç. Kaç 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 kaç.
İki, üç, dört.
Adam ultiyi açtı ki ben ne yapayım? Oo. Adamlar girmiş ota bekliyor.
Hop, iki, üç, dört.
Neyse ben önlerine çıkayım da yine ne olur ne olmaz. İki kişiler sakata gelmeyelim.
Ben yer değişik dedim abi ya. Kimse de beni takmadı ama. Bundan Kanassamış'a gidilmiyor muydu?
Biraz
Hız kılıcından Kanassamış'a gidilmiyor. Ya ben zaten hayalet gideceğim.
Abi yar yardıma geleceğim diyor.
Ali senin kulene gidiyorum.
Hı. Hop Teemo oturdu orada bir mantara.
Adam oha. Aynen. Minyonlarını deşeceğim azıcık. Lan kör etti beni. Lanet olsun. Ultimi daha yeni açtım ya.
O derece mi zor durumdasın lan sen?
Abi evet çok kötü durumdayım ben.
Aferin Kha'Zix, bas orada.
Salak lan.
Neyse sen öldür hadi ben bırakayım.
Kha'Zix'te bırakaydı.
Keşfe çıkıyorum.
Bak fake atıyor görüyor musun? Neyse ben yukarı gitmeyeyim, adamlar kesin buralarda bir yerdedir. Öldüm ben gene. Geri gel.
Hayır ya. Olaf altta görüyor musun?
İki, üç, dört.
Görmedim pompa. Kör etti uç. Kör etti, şu an daha iyi vuruyor. Aha dal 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 dal.
Ölme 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 lütfen ölme lütfen ölme.
Tamam.
Ha! Fuck.
Öldün mü sen?
Öldüm.
Neden?
Tutuş zehrinden. yedi iki bir. Öldün abi.
Al al alamadım. Zaten çok canı vardı.
Çok zor çok. Yalnız diğer Master'ı bilmiyor. Söyleyeyim onu. Adam hı hı,
Karşıdaki mi? Bok bilmiyor.
jungle item almış.
Fark etmez abi, hayvan gibi kasmış.
Rünü falan vardır.
Tam teçhizat hazırım.
Karşımızdaki hayvan gibi yani.
Hı, kulede gitsin.